<laughs> Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, nineler, ne zamandır istiyorsunuz reis? Şöyle bir kıyma kebap nasıl yaparız? Nasıl dökmeden, mangalın üzerine yatırmadan böyle nakış nakış bir kebap nasıl yaparız, kıyma kebap diye soruyordunuz. İşte bugün o gün. Bugün o gün. Bugün sizlere evde nasıl böyle dökülmeden kıyma kebap yapılır, şişte onu göstereceğim. Hadi bakalım videoya geçiyoruz. İyi seyirler kuzular. Ninniye şunu var ya bak. Al kasede. Yatarken böyle başucuna koy, aç hoparlörü. Oy kuzum şu. Bunu uyursun uyursun. Bu adama ninni gibi gelir bak. Oh. Bir güzel sildim. Heh, bu böyle dursun. Şimdi dostlar kasaptan şöyle güzel etler aldım bakın. Kebap için en yakışan etler şu. Nereye biliyor musun? Bak şurası Yuşak bak. Şu. <laughs> Şurada bir döş eti var ya bak şu et. Hayvanın orası. Peki niye burasını koydum? Çünkü burası ilaç. Bunu al böyle bak. Gerçekten diyelim yaralandın mı? Koy. Nereye isterse oraya sar. Adamın yarasını iyileştirir ya bak. Sonra bu da onun devamı aynı. Döşlerim. Şu da şu sırt antrikotu var ya bak. Antrikot. Heh. Bu da öyle. Biraz da şöyle bacaktan aldım. Bacağın şurası bak. Şura var ya. Bu üçü, bu üçü, bu üçü doğal. Doğal ilaç ya bunlar. Yara bandı. Heh, şimdi ne yapacağım? Önce etlerimi şöyle güzelce bir ufaltacağım. Etlerimi şöyle güzelce bir heh, ufaltacağım. Zırhtan geçireceğim. Bunu <clears throat> tabii ki kıyma makinesinde de yapabilirsiniz ama oy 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 görüyor musun ya? Zırhta çekilen bir bambaşka olur. Bir bambaşka olur. Bir bambaşka olur. Şunu döşümü de koyayım. Şunu da koyduk. Bakın yağları kendi içine Rabbim Cenab-ı Allah bunu yağlarını içine yüklemiş. İçine yüklemiş. Oy. Şurada yaklaşık bir kilo civarında etim var. Ha, bak. Pamuk ya. <laughs> Pamuk pamuk. Oy kuzuma bak ya. Oy oy. Heh, biraz da şimdi dur. Biraz da bunu şöyle. Şunu da alayım dur. Heh. Bak. Bak hiç sinir yok ya. Mis mis mis. Oy kuzuma bak kuzuma. Ben buna birazcık da şimdi kuyruk yağı ekleyeceğim bak. Ne kadar burada yedi yüz elli gram bir etim var. yedi yüz elli gram ete iki yüz elli gram da şöyle güzel bir kuyruk yağı gireyim. Onu getiriyorum.
<laughs> Dostlar videonun başında belki görmüşsünüzdür. Bak parmağımda yara bandı vardı. Şuraya biraz önce zırhın şu ucu dokunmuştu. Bura böyle açılmıştı. Ne yaptım biliyor musun? <laughs> Şöyle şundan süre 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 yara gitti biliyor musun? Yok bak bak. Böyle bir şey yok ya. Tıp mucizesi gerçekleştirdi biraz önce. Bu da e, kayıtlara geçsin. Kayıtlara geçsin. İşte merhem diyorum, krem diyorum. Geçti ya. Bıçak yarasını bile iyileştirdi. Bir tek garibim gönül yarasına iyi gelmiyor herhalde. Gönül yarasına iyi gelmez. Olsun. Ama bütün onun dışındaki yaralara iyi geliyor. Bak. Şimdi şunu biraz daha küçülteyim. Ee, şöyle kuyruk yağları geldi. Enerjim yerine geldi ya. Bak. Şimdi niye kuyruk yağı koyuyoruz? Etimiz yavan düşer. Böyle <clears throat> bu yağlar buna böyle inanılmaz bir lezzet katacak. Bak. Şimdi artık yavaş yavaş işleme başlayalım. Aman. Bu da var ya neşter gibiymiş. Biraz önce az daha alıyordu ha elimize. Oy kuzuma bak ya. Oy. Heh, şöyle hafif de vurdum. Bir ölüm sertliği diye bir şey var. O ölüm sertliğini de aldım bak. Bilim ya. Şurada bilim, bilim gerçekleştiriyoruz. Şimdi ne yapacağız? Şunu şöyle birazını ayırayım. Şöyle yarısını bir çekelim. Sonuçta biz öyle profesyonel kebapçılar gibi değiliz. Şununla başlayalım şu. Oy kuzuma bak. Ee, ne yapacağız? Zırhımız aldık. Şöyle. Bak. Yeni gelin gibi. Heh, tutmayacağız. Bunu böyle hakkını vere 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 devam. Hı-hı. Şöyle. Şimdi şöyle aldım. Bak. Bu sefer buradan geliyorum. Geldim. Boşa gitmesi. Şimdi ben bunu biraz ufaltayım. Ufaltayım. Sonra şu yavruları da üzerine tekrardan ekleyeceğim. O zaman devam edelim hadi. Çünkü burası bir beş dakikaya geçecek herhalde. İşte. Gülşah şurayı bir yakından çeksene bak. Allah'ın seversen. İşte bu, bu yüzden zırh kıyması güzel oluyor. Bak tane tane içerisinde bulgur gibi diyorlar ya. Makine istediğin kadar uğraş. Böyle zırh kıyması gibi olmaz. Merhem ya. Vallahi bak. Uy kuzum. Şimdi bir tık daha incelteceğim ama bunu. Adana kıyma kebabına sadece ama sadece toz biber heh, ve tuz girer. Tuzu da şöyle salçalı tuzdan seçtim. Çok daha lezzetli oluyor. Heh, sadece toz biberle tuz. Ben çocuklar da yesin diye tabii böyle acı bir biber kullanmadım. Şimdi asıl rengini aldı bak. Bak şimdi asıl rengini aldı. Şimdi bunu artık dolaba <laughs> yerleştireceğim. Bak ya ilaç işte ilaç, ilaç tableti. Oy kuzum.
Dostlar, dostlar şöyle iki saat oldu. iki saatin içerisinde etim böyle güzel güzel soğudu. Bak kaya soğuğu dediğimiz soğukluğa ulaştı. Ben şöyle yaklaşık göz kararı, göz kararı yüz elli gram, yüz elli gram civarında <laughs> köftelerimi şöyle hazırlıyorum. Bakın. Bunlar ilaç. <laughs> Bunlar ilaç tableti. Çok kolay bakın yapması. Bazı kurallar var. Şiş soğuk olacak, çok önemli. Et de soğuk olacak. Et de soğuk. Eliniz de soğuk olacak. Şöyle böyle aldık. Şişimizi koyduk. Ee, bak. Şimdi böyle koydum. Elini arada şöyle suya batırıyorsun. Sade su. Temiz soğuk suya batırdın. Şuraya mühürledik başını. Başı mühürlendi. Sonra böyle aşağıya doğru ilerliyorum. Oy kuzum bak, et de soğuk, elim de soğuk. Ne kadar kolay oluyor yapması. Tekrar ıslattım. Şu başını mühürledim. Aşağıya doğru indiriyorum yavruyu. Ho. Zevk ya şu. Güzellik güzellik. Eh, bak. Eh, artık izleye izleye <laughs> kebapçılarda bu işi öğreniyoruz. Eh, bunu kemik ustamız böyle tek bir seferde yapıyor. Eh, bak. Öyle. Olay bu. Şimdi nakış vereceğim bak. Nakış yapalım. Şimdi arkaya da bir nakış verelim. Hı. Şöyle. Bir süre şöyle pratik yapınca bu iş tamam oluyor. Oy kuzum. Şimdi bu birinci şöyle hazır. Bakın şu fırın tepsisi bu iş için yaratılmış sanki. <laughs> Sanki o iş için yaratılmış. Tekrar gösteriyorum. Tekrar gösteriyorum. Bakın köfteyi aldık. Şişimizi şöyle iki tarafından birleştirdik. Bak. Bu birinci hareket. Bu bir. Elimi ıslattım. Şu ağzını mühürledim. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. İndim. İki. Yine buradan devam. Ee, yavaş yavaş bakın şekil ortaya çıkmaya başladı. Şekil ortaya çıkmaya başladı. Yine bak elimi ıslattım. Elimi ıslattığım zaman kıymamız böyle o boşlukları kapanıyor.
Ve elimden ayrılıyor. Yoksa kıyma elime yapışıyor. Çıkmıyor. Şimdi tekrar ağzını mühürledim. Buradan ilerliyorum. Of be, var ya. Bunu yiyen taşı deler. Anneler bunu çocuklarına yedirsin.
Yedirsin.
Gel, gel Yiğit gel. Gel bak. Gel bak, bunları öğren. Bunlar ilaç.
Tableti.
Heh. Anneler bunu çocuklarına yedirsin.
Yedirsin.
Sonra diyorlar ki benim çocuğum niye üniversiteyi kazanamadı? Yedi mi Yiğit bunlardan?
Hayır.
Yemedi. Yerlerse hiçbir sıkıntı olmaz bak.
Kal.
Heh, nakışı da bu. Oy kuzum. Oy kuzum, oy yavrum. Ya. Olay bu kadar basit. Dostlar yanına şöyle güzel bir hemen soğan salatamı yapayım. Bu tabi olmazsa olmazı. Güzel bir kebabın olmazsa olmazı soğan salatası. Bunu alırken. Hı. Dostlar yanına da şöyle güzel, mevsimi değil ama şöyle çeri domatesler buldum. Bu kuzulardan. Oy kuzum, oy. Şu soğanlardan da közleriz. Bu efsane olur. Hiç bunların bakın kabuğunu soymuyorum. Kendi kabuğunun içerisinde pişecek. Şöyle. Sarımsaklar da bunlar hep antibiyotik. Ver. Şimdi mangalı hiç ellemiyorum bak. Oho. Baksana şunlara ya. Bak. Dostlar, dostlar, dostlar. Şimdi biberlerimiz pişti. Bunları alıyorum. Bakın bu arada biberleri, domatesleri önden pişirmenin esprisini anlatayım. Ateş böyle iyice sakinleşir. Ateş kendine gelir. Oy kuzum. Heh, şöyle sarımsaklarım da vardı. Bunlar doğal antibiyotik. Bunlar da doğal antibiyotik. Bu böyle kalsın şimdi. Bu böyle durdu. Bu şişleri aldım.
En güzel ana geldik şimdi. En güzel bak. <laughs> Hadi bakın. Şimdi bunları da böyle eşit koyacağız aynı anda. İyice takip etmek gerekiyor. Şimdi böyle koyduk ocağın üzerine bak. Elimi tutamıyorum. Elimi beş saniye bile tutamayacağım. Ateşin güzel yanması çok önemli. Ama gidip de böyle yellemeyeceğim. Şunu da koyayım en son parçayı. Heh, bu da böyle ciciş. Bu da değişik olsun ha. Ağzına. Heh. Bu da böyle değişik olsun. Şimdi bunlar bir otuz saniye bakın. otuz saniye boyunca bir tarafları şöyle hafifçe bir ısınsın. Yavaş yavaş çevireceğim. Şöyle Heh. Şimdi önemli olan burası bak. Çevirdik. Eşit ilerleyecek. Bu da çevirdik. Bunu da aynı anda. Aynı anda. Aynı anda çevirdik. Heh. Şimdi niye aynı anda çeviriyoruz? Bir tarafı pişer, bir tarafı pişmezse eğer yumuşak olan taraf, sertleşmemiş taraf haliyle <laughs> yapışır ocağın içerisine. Oh, hiç ellemiyorum bakın bu aşamada. Bir tane arada açılan olabilir. Ne yaptım? Altına bir tane hemen şiş koydum, destekledim. Şişle onu destekledim. Heh. Evet bizim. Gerçek işte zırh kıyması olduğu için burada dökülmeler, patlamalar, çatlamalar normal. Of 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 bak bir şah bak. Bak ilaç tabletlerine. Bu kebap niye böyle bulgur gibi dağılmaya başladı? Buradan böyle ayrılmalar başladı. İşte gerçek koyun kuzu kıyması olduğu için böyle. Bunlar da aşk. Bu seslerde. Şöyle bir tanesini. Heh. Şu yağlarını alayım. Oh, hadi bakalım. Şunu bir daha şöyle yağlarını alayım. Of, bak hiç yağlar. Hiç yağlar boşa <laughs> gitmiyor. Yağlar boşa gitmiyor. Allah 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 Allah. Bulgur bulgur. Heh. Hadi bakalım. <laughs> Bak şimdi bak. Şeytanın aklına gelmeyecek bir şey yapacağım bak. Bunu da getirip böyle yavruyu buraya koyacağım. Üşümesin. Üşümesin öbürleri. Öbürleri de geliyor. Hadi bakın. <laughs> Sofraya geçiyoruz arkadaşlar. Bomba bomba. Yemek, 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 yemek.
Bu yemek sizler için çocuklar. Meşhur Adana kebap yemesi sevap.
Kebap. Sevap.
Bunu yiyen taşı, anneler bunu çocuklarına saldırın o zaman askerler.
Dever. Yedirin.
Atatürk'ün askerleri saldırın bakalım bak. Daha buhar üzerine.
Tamam.
Bugün bir konuğumuz var. Anne hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Annem pek çıkmak istemiyor ekranlara. Kayınvalideciğimiz, sultanımız. Ne yaptınız gençler, başladınız mı? Metoş.
Evet.
Bak bunu yemenin bazı incelikleri var. Nasıl yiyeceğiz? Kim anlatmak istiyor? Şöyle bak, bu lokumu aldın ya.
Aha, Mete yine esnedi.
Bak görüyor musun bak dağıldı. Bak bulgur. Zaten birkaç parçası pişerken böyle dağıldı. Alttan üstten şişe destekledik. Anneciğim başla sen de canım. Bak Metoş. Nerede benim limonum? Hadi sık bakalım üzerine. Sık. Heh, al. Bakın şimdi Metoş'un gücünü görün siz. Sık şunun üstüne bakın. Of be, nasıl bir güç yahu bu. Bunun ilacı limon. Hmm.
Sana salata da.
Al al. Görüyor musun? Al uzun. İşte bunu yersen güçlenirsin Metoş. Dostlar, yanında <clears throat> Gülşah şuraya bir gösterir misin? Bak şöyle güzel bir tablacı salatası yaptım. Orada bir soğan salatası var. Bir de böyle ilaç tabletleri var. Bak bir de böyle ilaç. Oy uzun bak tableti var. Bu ne efendim biliyor musun? Oy.
Soğan.
<laughs> Bu nasıl zıpladı ya? Isır bakayım. <laughs> Yemeyeceğim bunu ben yiyorum. Ha. Hmm. Yemek isteyen buraya bakın. Bak yanında da böyle güzel ciciş biberler pişirdim çocuklar size. Var mı zararlı bir şey şurada?
Yok. Hiç yok.
Ya.
Var.
Ne var?
Var ya.
Ne? Bu da bizim kendi ev yapımı şalgamımız. Değil mi Metoş? İç bakalım, sen şalgamı seversin Metoş. Hı. Bu yakışıklılığını neye borçlusun? Biliyor musun? Şalgam. Bu yakışıklılık şalgam. Bak burada bir ilaç tableti daha var Metoş. Bak.
Soğan.
Hayır bu sarımsak. Bak bu da bu da merhem. Bu da yaraya sür. Benim şu kol var ya bak şu kol. Şuradan yoktu şöyle. Şöyle yoktu. Ne oldu peki? Sen o günleri hatırlıyorsun, kara günde.
Evet.
Ne oldu? Çıktı. Yepyeni bir kol çıktı bak. Bunlar da bunlar. Bunlar cevşen. Hmm, bak. Şimdi çok ekmeğe gömmeyin. Ekmeksiz şöyle alacağım. Bak.
Böyle gömülü. Var mı ağzında Metoş? Yaklaş bakalım. Uy. Kocaman mağara gibi. Yedi vallahi helal olsun. Hadi başlar mısın sen de ye. <laughs> Dostlar, şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum kalmayın.
Kalmayın.
Altta yorumlar bölümü var. Bakın oraya merak ettiğiniz bir şey varsa püf noktalarıyla ilgili yazabilirsiniz. Bir de şu garibanın kanalına artık bir abone olun. Artık bir yüz bin olalım değil mi Fehmi?
Evet.
Az kaldı. Bir on bin kişiye ihtiyaç var. Bunlar bulgur. Hmm, bak. Al bakayım. Uf be. At onu Fehmi. At ağzına. Tüm at. Tüm.
Tüm.
Tüm. <laughs> Hadi bakalım şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum kalmayın.
Kalmayın.
Dostlar, dostlar. Hani diyorsunuz ya. Mangal böyle balkonda yakıyorsun. Dumanlı gidiyor üst komşuya. <laughs> Bak şimdi size ne göstereceğim. Bu ciğeri üst komşum gönderdi. Aradı telefonla. Herhalde dedi hoca dedi mangal yakıyorsun dedi. Şunları da pişirir misin bize dedi. Dedim abi dedim bizde salata da var. Hiç salata da yapma. Şimdi ona gönderiyorum. Hadi saygılar. Burası Adana.